Herkese merhabalar arkadaşlar. Pandemi döneminde yaşadığım, bayağı mağdur olduğum başımdan geçeni anlatmak istiyorum size. Borsada zararda ne yapmalıyız? Bunlardan bahsediyor olacağız. yüz yirmi iki yüz yirmi üç bantlarındayken borsanın giriş yaptık. Yavaş yavaş kazanmaya da başladık ama pandemi olunca yatırdığım paranın yarısından fazlası zarar oldu. Şöyle göstereyim hemen size. Bakın, bu benim pandemi önceki sekiz Nisan saat beş yirmi yedideki portföyüm. Kendi portföyüm. Ee, görüyorsunuz hep eksi. Hep eksi, hep eksi, hep eksi. Yaklaşık buranın da tutarını hesapladım. yirmi iki bin yedi yüz doksan dört lira eksi bir zarardaydım. Bu dönemde e, paraya ihtiyacım oldu ama zararını asla bozmadım. Asla bekledim, borç aldım, bir yerden buldum. Zararını asla bozmadım. Şunu unutmayın. Hiçbir zaman şirket batmadıktan sonra tabii ki zarar etmezsiniz. Aldığınız lot elinizde satmadıktan sonra eksiye bile düşse zarar etmezsiniz. İnanmayacaksınız ama mesela örnek veriyorum. Ben Zoren beş bin yüz elli sekiz lira eksi veren, Trabzonspor sekiz bin yüz altmış sekiz lira eksi veren, sadece Trabzonspor ve Zoren'den on üç bin dört yüz lira zararım vardı. Bir de günümüze gelelim şimdi. sekiz Nisan, bakın üstte sekiz Nisan saat beş yirmi yediden. Bir de günümüzdekine bakalım. Beklemem kârı ne oldu? Bakın yirmi sekiz Haziran'da e, bu benim portföyüm. Bakın Trabzonspor eksi sekiz bin yüz altmış sekizden artı beş bin üç yüz doksan altı liraya. Zoren eksi beş bin yüz elli sekiz liradan üç bin yedi yüz doksan yedi lira artıya geçti. Yani burada yaklaşık dokuz lira artı on üç bin dört yüz, yaklaşık yirmi iki bin lirayı zaten burada kazandım. Yani eksi on üç bin lira, on üç bin yüz lira zarardayken bu iki hissede artı dokuz bin liraya geçtim. Yani yirmi bir bin lira, yirmi iki bin lira bir paraya geri döndü. Bu benim beklemem. E, kademeli girişimle tabii etkiledi bunu. Şunu unutmayın, borsada ve borsayı e, analiz edenler her zaman söyler. Tamamı, elinizdeki paranın tamamıyla yatırım yapmayın. Örnek veriyorum, on liranız vardır. beş lirayla hisse alın. Hisse düşerse iki buçuk liraya tekrar alın. Tekrar düşerse tekrar alın. Yani o maliyetinizi daralt. Borsanın yükselip ineceğini kimse bilemez. Sadece analizciler tahmin edebilir ama bu da tahmini doğru çıkmayabilir. En iyisi sizin kendi düşünceniz, kendi araştırmanız, kendi yatırımınızdır. Dediğim gibi bakın, eksi hisselerime bakın. Artı hisselerime bakın şimdi. Yani bu üstte eksiler var ama en büyük hisselerde zaten bu karı ben ondan kurtardım. Beklemekle kurtardım. Hani burada bir yatırım yaparak değil, bekledim, sabrettim ve e, maliyeti, elimdeki para buldukça maliyeti daralttım ve buradaki maliyetimi kurtardım.
E, ben bundan zamanında çıksaydım on üç bin e, artı şimdiki de dokuz bin, yirmi iki bin lira bir zararım olacaktı. E, bu zararı almadım ve bekleyerek, daraltarak dediğim gibi kurtardım. Siz de yatırımınızda lütfen acele etmeyin. Kenardaki paranızın tamamını yatırmayın. Yatırdığınız anda zaten orada mecburen bozmak zorunda kalacaksınız. Tekrar örnek vereyim. on milyar paranız vardır. Bu on milyarın kazanacağım hırsıyla yatırırsanız bir de hisseniz düşerse para ihtiyacınız doğduğunda mecburen bozacaksınız. Sizin zararınız olacak. Bozduğunuz hisse de zarardaysa zaten zararınız olacak. Ama elinizde on bin lira para var. beş milyarını yatırdınız. beş milyar kenarda paranız var. E, beş milyar kaldığınız hisse düştü. Tekrar alım yapma fırsatı verirse tekrar daraltırsınız ve para ihtiyacınız oldu mu yandaki paradan da kullanabilirsiniz. E, benim tavsiyem budur. E, kenardaki paranızın tamamını yatırmayın. Paranızın yarısı ya da yüzde yetmişi kadar e, alım yapın ve araştırarak alım yapın. Yani birinin ötekinin söylediğiyle asla işlem yapmayın. Çünkü çok manipülasyonlar yapılıyor. E, bu yapılan e, hisselerin e, oynamasını sağlıyor. E, arz talep meselesi. Ne kadar talep olursa fiyat o kadar yükselir. Ne kadar talep azalırsa fiyat düşer mantığıyla yapılıyor. Bazı kişiler yönlendirilmesiyle insanlar yatırım yapıyor. Kendinize aklınıza yettiği kadarıyla kendinizin işlemlerini takip ederek belli bir portföy oluşturun kendinize. Belli bir şirketleri takip edin. Bu şirketlerin analizlerini yapın. Kendinizin fikriyle tabii ki. Kimsenin yönlendirilmesiyle değil. Kendinizin fikri. Kar ettiğiniz zaman başkasına vermiyorsunuz. Zarar ettiğinizde de başkası sizin zararınızı karşılamıyor. Trabzonspor ve Zoren hissesinden eksi on üç bin lira zarar ederken aynı hisseden kar ettim. Ve maliyetlerim bakın aynı. Maliyetlerimi değiştirmedim hiç. Bekleyerek kar ettim. Sadece Trabzonspor'u bir ara aldım sattım. E, onun maliyetini düşürdüm ama Zoren'de hiçbir maliyet oynamadım. Bakın maliyetim bir nokta altmış beş. Yine bir nokta altmış beş maliyetim. Ama Trabzonspor'u daralttım. Trabzonspor'u e, karla çıktım yine burada. Onun için e, dedi son kez söylüyorum. Paranızın tamamını yatırmayın. Çünkü düştüğünde para ihtiyacınız olduğunda bu sefer zarar edeceksiniz. Takipte kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Herkese iyi günler, iyi kazançlar.